Arkadaşlar tekrardan merhaba, Esralı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar tulum tarifini yapacağız. Videonun başında da e, tanıtım videosunda söylediğim gibi iki tane tulum yaptım arkadaşlar. Yeşilinin modelini de gördünüz. Onun videosu da var. E, kırmızının modeli arkadaşlar yeşili tamamen aynı. Sadece şu öndeki bir çapraz var ya, orayı yapmadan ben sadece zincir çektim ve arkaya bağladım. Başka hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Yani arkadan şöyle bir çapraz askı yaptım. Zincir çekerek yaptım. Üzerine sık iğne yaptığımda arkadaşlar biraz kalın olduğunu gördüm. Ben bu şekilde kardan adamın bedeninin gözükmesini istediğim için, beyaz bir kardan adam olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Ee, isterseniz dediğim gibi ister yeşil tulum yapın, isterseniz kırmızıyı tamamen size bırakıyorum. Dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Keyifli örgüler dilerim.
Arkadaşlar şimdi kollardaki şu e, blow yapıp flo kalan kısımları var ya, oraya hangi renkte isterseniz. Ben şimdi ayakkabıda kahverengi olduğu için kahverengiyle başlamak istiyorum. Bir zincirle tutturdum ve buraya sık iğneler yapıyorum. Bir ya da iki sıra hiç fark etmez. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sadece sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle eldivenin manşet kısmı olarak, kol detayı olarak yani bir sıra yetecek gibi geliyor. Burada renk uyumunu tamamen size bırakıyorum. Hani kardan adamınızı ne renk yapıyorsanız, ayakkabılarda ne renk kullandıysanız o şekilde yapabilirsiniz. Ya da kolları kahverengi yapıp eldiveni kırmızı yapıp şunu beyaz yapabilirsiniz. Manşet kısmını. Bunu tamamen size bırakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir sıra bunu örelim. Arkadaşlar şimdi gövde kısmını bitirmiştik. Şöyle kolları dönmemesi için, şuraları doldurmadığım için, doldursaydım dönmez. Hani şunun şöyle dönmemesi için şöyle birazcık bağladım. Ben her bebekte bunu yapıyorum. Çok da işe yarıyor. Tavsiye ederim. Şöyle bağladım ki düz e, dönmesin kolları. Şimdi pantolon kısmını hangi renk isterseniz arkadaşlar. Ben şöyle yeşil e, yaptığım için yeşille yapacağım. Şimdi e, bu pantolonu çok çok o kadar çok yerde kullandım ki. Tavşanlarda kullandım, ayıcığımız vardı, ayıcıkta kullandık. Şimdi zincir arkadaşlar e, kaç tane çekeceğimiz önemli değil. Şuraya e, giydirdiğimizde e, nasıl duracağı. Şimdi hemen başlayayım bakalım kaç tane çekmiş olacağım. Size de sayı vereceğim. otuz tane zincir çektim. Aslında şuraya biraz bol ama şu ayak kısımlarından geçmesi e, zor olduğu için, ama ben biraz böyle bol pantolon istiyorum. Şimdi ilk çektiğim zincire ilmek kaydırmayla bağladım. Şimdi buraya arkadaşlar biraz zorlayarak geçirmek zorundayız. Ee, çok fazla da bolluk istemiyorum ama çok rahat geçti açıkçası. Hatta bir iki zincir de isterseniz e, daraltabilirsiniz. Ama sanki pantolonun bolluğu böyle yetecek gibi. İsterseniz şöyle deneyelim bakalım. İki zincir daha sökünce geçecek mi diye. Hemen otuz zincir çekmiştik ya.
yirmi sekiz olsun. Tam yirmi sekiz. Şöyle yine ilk zincire ilmek kaydırma yaptım ve bir tane zincir çektim. Biraz dediğim gibi zorlayarak da tamamdır. Bunda da sıkıntı yok. Bu da gayet oluyor. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar sık iğne olarak devam ediyoruz. yirmi sekiz tane sık iğnemiz var. yirmi sekiz olarak şöyle üç sıra kadar yirmi sekiz sık iğne yapıyoruz. Şimdi pantolon parçalarını yaptık arkadaşlar. Üçer sıra yaptık. Birinin ipini kopardık, kestik. İkinci de ipi kesmiyoruz. Aynı boyutta yaptık. Şöyle başlangıç kısımlarını arkaya denk getirseniz daha temiz iş olur. Zaten onlara sonra da paça yaparız sonradan. Şöyle hemen birleştirme yapacağım. Diğerini nerede kaldıysam ilmek kaydırmayla nereden bitirdiysem hemen oradan birleştirme işi yapıyorum ve temiz olması için ipleri alttan yürüteceğiz şöyle. Hemen bir tane şöyle bakayım, ilmek kaydırma ile mi birleştireyim diye baktım. Sık iğne ile birleştirdim. Tamam, sıkıntı yok. Sık iğne ile birleştirdik. Şimdi örmeye devam ediyorum. Şimdi böyle bir sıra ördükten sonra arkadaşlar giydireceğiz. Ee, yanlardan bolluk varsa hemen e, orada e, azaltma yapacağız. Şimdi böyle bir sıra örelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle pantolonu giydirdiğimizde bakıyorum. Birazcık yanlardan zaten ben bolluk olmasını açıkçası istiyorum. Ama biraz daha ördükten sonra şöyle iki yandan azaltma yapıp o şekilde giydirebilirsiniz. Ben bol değil dar pantolon istiyorum diyorsanız bakın şöyle bolluklar var ya. Hemen böyle sıra, hatta bir sıra ördük ya, o bir sırayı söküp direkt azaltma yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani bolluğunu size bırakıyorum. Böyle yanlardan biraz bolluk olması hoş oluyor e, kardan adamda ya da böyle Hayvan figürlerinde. Ama dediğim gibi zaten yukarıya doğru biraz azaltacağız arkadaşlar. Yani ama şimdiden de azaltabilirsiniz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi düz öreceğiz şu kısma kadar ama ördükçe giydirip bakın ki şöyle şuraya kadar e, ne zaman azaltmak gerekiyorsa yanlardan azaltabilirsiniz. Ön ortadan, arka ortadan tam böyle bedene oturana kadar arkadaşlar bunu düz örüp şu kısma kadar getirelim, e, göbek kısmına kadar. Bakın kollarla aynı hizada ya da bir sıra üstüne kadar örerek getirelim. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ama her sırada ördükten sonra giydirin ki azaltma yapmanız gerekiyorsa, çünkü çok da bol olmaması gerekiyor. Mesela iki yandan azaltma yapın. Önlerden azaltma yapın, ön ortadan. Düz örüyorsunuz, sadece arada azaltma yapıyoruz. Arkadaşlar sürekli giydirip çıkartmak zor geliyorsa bakın şöyle yapın. Ben böyle yapıyorum. Hani giydirdikten sonra şöyle örüyorum. E, kafayı daha dikmediğimiz için çok büyük ağırlık yapmıyor. Açıkçası çok sorun olmuyor. Birazcık zorlanabilirsiniz. Ama zaten e, pantolon bittikten sonra sıkıntı olmayacak. Bakın gayet rahat örülebiliyor. Yani elimi şöyle koyduğumda yani şöyle örelim ki arada şöyle giydirip nereden azaltmamız gerekiyorsa oradan bakabiliriz arkadaşlar. Bazı sıralarda ben arka ortalardan, yanlardan azalttım birer kere. Bir daha da azaltmaya gerek duymadım açıkçası. Bakın şöyle giydirdiğinizde benim artık azaltmaya ihtiyacım yok açıkçası. Yani şöyle şuraya kadar, şu kısma kadar ya da şu göbek kısmına kadar düz artık öreceğim. Sonrasında bir paça da yapacağız. Manşet yapacağız paçaya. Dediğim gibi şöyle giydirin. Bakın yandan çok bolluk varsa azaltın. Önden çok bolluk varsa bir önden azaltın. Yani neresinde bolluk görürseniz oradan azaltın arkadaşlar ve sonra düz örün. Arkadaşlar şimdi benim için bu kadar e, uzunluk yeterli. Şimdi isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Arkadan e, şuraya ip takarak e, üç tane sık iğne yapıp bu şekilde e, uzatarak, örerek bu şekilde askı yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da. Ama ben şimdi şurada bir şey deneyeceğim. Zaten e, bu videoyu paylaştıysam denemeye gerek kalmadan onu yapmış olacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen bakın şu köşeye kadar geldim. Tam yan köşeye geldim. Bakayım şöyle nereden yaparız diye düşünüyorum. Bir tane daha söküyorum. Tam böyle köşede olsun istiyorum. Şimdi bir zincir çektim ve döndüm.
Şimdi bir sıra düz örüyorum. bir, iki, üç. Kaç tane öreceğimizi söyleyeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle bakıyorum. Bir tane daha öreyim. dokuz, on yapalım. Düz hesap olsun. on tane sık iğne ördüm. Şimdi ayarlayarak yapmak zorundayım. Şimdi zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar burada bir tane atladım, ikinciye battım. Sadece bu taraftan azaltma yapacağız. Diğer taraftan azaltma yok. Bunu üstündeyken yapmak zorundayız ki şu üste kadar çıktığında görebilelim. Zincir çektim, döndüm. Bu tarafta atlama yapmıyoruz. Burada düz örüyoruz. Zincir çektim ve döndüm. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakın şurada bir atlama yaptık, düz ördük, zincir çektik, döndük. Bu sırada atlama yapmıyoruz. Geldik, zincir çektik, döndük, bir atladık. Yani hep şu tarafta atlama yapıyoruz. İsterseniz bunu bu tarafa doğru da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar şuraya gelene kadar, yani burada üç tane sık iğne kalana kadar yapalım. Arkadaşlar şöyle üç tane kalana kadar yaptım. Şurada bence yeterli. üç dört fark etmez. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen arka kısımdan bir yerden bağladım. Bunu e, bağlamadan da direkt örebilirsiniz. üç sık iğne gibi. üç ya da iki fark etmez.
Ben üç tane ile başlıyorum. Şimdi bu şekilde döne döne çapraz askı olacak şekilde yapacağız. İsterseniz bunu e, tekli trabzan olarak da yapabilirsiniz. Daha çabuk biter. Nasıl isterseniz. Bir zincir çekip dönüyorum ve devam ediyorum. Bunu arkadaşlar dediğim gibi çapraz askı olacak şekilde yapıyoruz. Yani şöyle şuradan şöyle şu kısma kadar gelecek ve buraya kadar tam şuraya bir düğme dikelim arkadaşlar. Ee, şunun da ucuna zaten göstereceğim ben, e, ilik yap yapacağız. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle çapraz olarak geldik. Şimdi sekiz tane zincir çekip karşıya batacağım ve bu ilik olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakıyorum şöyle. sekiz ve karşı tarafa batıp ilmek kaydırmayla şöyle. Buraya da arkadaşlar herhangi bir düğme koyabilirsiniz. Yani düğmeyi size bırakıyorum. İsterseniz sihirli halka içerisinde altı tane sık iğne yapın. Buraya dikin. İstediğiniz gibi ne kullanmak isterseniz buraya düğme koyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi tulum için şöyle paça yapacağız. Hemen ben bir tanesini yaptım. Diğerini de gösteriyorum. Şöyle ipi takacağız ama şu taraftan değil arkadaşlar. Şöyle iç taraftan şöyle şu tarafa doğru. Yani iç taraftan ipi takıyoruz. Bu şekilde ipi taktım ve sabitledim bir zincirle. Şimdi tekli trabzan yapıyorum her ilmek içerisine ve ipi de şöyle alttan yürütelim. Bu şekilde arkadaşlar üç sıra boyunca tekli trabzan örüyoruz. Sıra başına geldiğimizde ilmek kaydırmayla kaydırıp tekrar ikinci sıraya devam edin. Sonra tekrar ilmek kaydırmayla üçüncü sıraya ve sonra kıvırıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü oluyor ve kıvırdığımızda şöyle paça oluyor. üç sıra boyunca yapalım, artık e, tulumu ta, e, tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar şimdi kafayla gövdeyi birleştireceğiz. Şöyle tulumda istediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Ben sekiz milim gözü şöyle tam e, şu kısma, beden kısmına, hani kardan adamda düğmeler olur ya arkadaşlar, o şekilde sekiz milim e, gözleri e, şöyle süslemek istedim arkadaşlar. İsterseniz buraya dediğim gibi sihirli halka içerisine altı sık iğne yapıp bu şekilde dikebilirsiniz. Hani düğme gibi.
Şimdi kafayla gövdeyi birleştireceğiz. Tulum renginde ben de çok kararsız kaldım. Böyle tam şu an kafamda net bir renk yok. Bakacağım, başka renklendirmeler de yapabilirim. Denemeler yapıyorum. Şimdi kafa ve gövde arasında isterseniz elektrik kablonuz varsa arkadaşlar yerleştirebilirsiniz. Ben şimdilik böyle yapacağım. Eğer tutmazsa, ama ki tutacak çünkü çok uzun bir gövdesi yok, boynu yok. Hemen çok ağır bir kafası yok daha doğrusu. Şöyle düz bir şekilde, hatta şöyle minik kafa yatık olursa <laughs> güzel olur. Şöyle snowman olarak kardan adam. Şöyle bir gövdeden bir boynun ikinci sırasında. Şöyle bir sırası kafanın içerisine girecek. Bir kafadan bir boyundan. En son şapkamız ve şalımız kalacak. Renklerde şu an kararsızım. Dediğim gibi hep doğaçlama gittiğim için bir düşünüyorum. Ee, ne renk şapka yapsak? Siyah, kırmızı olabilir. Kahveli olabilir. Onu bir düşüneceğim hemen. Zaten siz videonun başında gördüyseniz renkleri şu an biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bir kafa bir gövde olacak şekilde boyunla kafayı birleştirelim. Sonrasında artık şapka ve şal yapacağız.